Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Bugün gene Aldous oynuyoruz. Alt koridordayız. X P koridorunda. Şey oynayacağız. Freya'ya karşı oynuyoruz. Freya güçlenmiş bayağı. Herkes almaya başladı. Freya, Dyrroth. Bizimkiler gene öldü kardeşim. Son video hakkım. Bugün yirmi dakika vaktim vardı. Birini kaybettik. Ya bak karşının tankı geliyor, bizimki niye gelmiyor ya? Şu olaya bak ya. Böyle bir şey var mı ya? Oğlum gelsenize şuraya, adam on can ya, on can. Kulenin içinde, kulenin kulenin. Kessene şunu ya. Ya çalının içinde bekliyor adam var ya, free'den kill adı link görmüyor abi. Bu takım artık çıldıracağım ya. Oğlum karşının tankı görüyor ya, tankı tankı. Bırak suikastçısını, tankı geliyor ya. Karşının tankı geliyor, bizdekiler uyuyor kardeşim, uyuyor ya. on can ya. Ya dokunmasına gerek yok. Üfleyecek, yanından geçse ölecek adam gelmiyor abi. Sonra abi biz neden tilt oluyoruz? Oğlum olursunuz tabi. Şuna baksana adam hani. Tabi tilt olursunuz oğlum. Şu suikastçıya baksana. Adam Ling'i yürüyerek oynuyor ya. Adam yürüyerek Ling oynuyor kardeşim. E nasıl olmayacaksın ki tilt? Vallahi buraya hiç giremeyiz gençler. Buraya girmeyeceğim. Bu arada bu maçı kaybetsek de atacağım. Çünkü ikinci bir video çekme şansım yok yani bugün. Kalkanı bitsin de öyle gidelim. Güzel, tamam. Ya oğlum bu tanklardan ne çekiyorum artık? Bırakın benim koridorum. Gidin lan buradan. Abi her el bir tanesi mutlaka geliyor ya. Gideceğim ya. Büyük ihtimal ölürüm vuramazsam ikinciyi. Evet, öldüm yani, yapacak bir şey yok. Ne? Güzel, o da onun kesti. Word'dan orası. Aşağı kulemi tutun lan. Oğlum aşağıya tutun lan. Oğlum aşağıya tutun lan. Benim kule gidiyor lan. İyi vurmuyormuş, tamam.
Kanka çıldırmamanız elde değil ya. Gerçekten bak hani siz diyorsunuz ya. Abi ben giriyorum senin gibi oynayamıyorum işte falan filan. Ha oğlum ben de her maç iyi oynayamıyorum zaten ama. Kazanmasını biliyorum bazen. Bazen çok aşırı takım, kötü takım geliyor. Hani bırak beni, kimse hiçbir şey yapamaz ya. Sizi bırak kimse bir şey yapamaz. Hani bazen yanınızdaki adam sizin var ya şeyiniz oluyor artık. Hani yük oluyor size ya. Gerçekten bak adam bot olsa tamam mı? Kuleyi tutan bot olsa ölmese taşınır ama adam işte yok. Ne destek veriyor ne de kulesini tutuyor. Ölüyor sadece kardeşim. Açılıyor, ölüyor. Adama diyorsun ki bak Fanny banla diyorsun tamam mı bak. Fanny banla diyorsun Fanny ya. Fanny banla diyorsun adam gidiyor S S banlıyor. Ya S S güçlü, güçlü ama tamam hadi güçlü olabilir tamam mı? Bazılarına göre S S şey olabilir. Hani hepinizin şeyi farklıdır tamam mı? Metası farklıdır. Sen ona ayak uyduruyorsundur. Mesela sen S S'e karşı oynayabiliyorsundur. Diğeri oynayamıyordur. Ama şu metada güçlü çarlar var. Mesela Fanny ile tamam mı? Hani Fanny mesela şu an karşıya salınmaz kardeşim. Şu an metanın en iyi çarı şu an şeydir. Fanny şu an. Ve o Fanny'yi sen banlamazsan büyük ihtimal kaybedersin. Çünkü aşırı güçlü yani. Güzel bir buff yedi. Banlaman lazım ama adam bunu anlamıyor. Banlamıyor abi. Meta'nın en güçlü herosunu şu an banlamıyor. Sonra
Katledildi. Teşekkürler.
şimdi Fanny salmamanız gerekiyor. Hani S S'e karşı verilmez Fanny. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Çok garip insanlar geliyor abi. Böyle bir şey yok ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi buna kafa kafaya giremeyiz şu an ya.
Katledildi. Geri çekil.
Yok abi Freya da güçlenmiş lan. Buna da mı buff geldi ya? Her şey buff yemiş abi yani. Oyuna girdiğimiz yok. Dyrroth, Freya.
Kaplumbağaya saldır.
Yok abi çocuk güzel oynuyor Freya'yı. Freya güzel olmuş lan. Şu an lane'de ezer yani önüne geçeni. Karşısına kim gelirse gelsin ezer yani şu an. Ben bunu koridoruna şeye base'e göndermek istemiyorum. Ultisini alıp keseceğim ben bunu orada.
Oğlum çok zıplaması falan şey mi gitmiş acaba? Süreyi mi düşürmüşler anlamadım ki. Vurmadım ki.
Bir düşmanı katlettin.
<laughs>
Bir kuleyi yıktın.
Güzel, bunu kesebilir miyim? Bunu kesemem ya. Ya oğlum ben ona gittim, o bana geldi ya.
Düşman seri katile bağladı.
Yanlış oynadık. Yanlış oynamadık da çocuk güzel oynadı ya. Çocuk güzel oynadı ya. Kalkanı yedirip kesecektim de o da aynı anda bana hamle yaptı. <laughs> Çocuk yanlışlıkla da iyi oynamış olabilir, bilmiyorum. Ama güzel oynadı. Ama dört bir beş oynuyor. Çocuk güzel oynuyor demek ki. Şey kasalım ya. Şu zımbırtıyı kasalım.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Gençler işte Fanny'yi banlayın. Hani karşınızda böyle güçlü. Orman oynayın genelde. Şey oynamayın ya. Koridorda oynamayın. Orman oynayın. Fanny'yi banlayın. Zaten eskiden zar zor mücadele ediyorduk şeyle. Fanny ile. Şu an yani mücadele falan edilmez Fanny ile. Gerçekten ormanda yani hiç enerjisi bitmiyor. Arka arkaya vuruyor, hiçbir şey yapamıyorsunuz ki. Onun için banlayın abi. Gitsin banlayın gitsin, ne olacak. Yani ilk ban şey atın.
Dikkat edin. Düşman kayıp.
İlk ban Fanny atın, sonrasını Glow atın. Bak Glow da çok güçlenmiş. Yani ona göre ban atarsınız. Hepsi metanın hepsi çok güçlü. Yani herkes herkese tek atıyor abi.
Düşman seri katile bağladı.
Yukarıdaki düşüyor. Mid düşüyor. Her yer düşüyor kanka. Biz bari şuradan kuleyi açalım.
Düşman ikide iki attı.
Orman sal, orman sal. Orman salıyoruz, ayrı bir dert. Salmıyoruz. Diğer taraflar düşüyor. Her yere ayrı bir dert abi bu oyunun ya. Gerçekten tilt olmamak var ya bazen elinizde değil kanka.
Kuleniz saldırı altında.
Yemin ediyorum bak bazen var ya. Hani kaybetmenizi artık bırakın, sur verin ya. yedinci dakika sekizinci dakika sur verin.
Buraya kadar.
Gerçekten bak sur verin gitsin abi. Hiç tilt olmayın. Yemin ediyorum bak bu şekilde ya.
Düşman seri Bağladı.
Şuna bak ya. Adamın elinde Khufra var, Belerik'ten şey yiyoruz. Aman eziliyoruz Belerikli takıma.
Kuleniz
Gerçi ben ezilmiyorum ama takım eziliyor. Karşımdaki adamla bir kere olsun gitmedi. Hani desem ki karşımdaki adam gidiyor da eziliyorlar. Hani yani hak veririm der, derim ki hani karşımdaki adam gidiyor destek veriyor. Onun için hani öne geçiriyor onları. Yok oğlum ya. Karşımdaki adam gitse gene ben de gideceğim mesela. Geçen paranoid maçındaki videodaki gibi gidiyorum. Ama düşmemesi lazım şu an takımın. Eşit olması lazım her şeyin. Kessene şunu ya. Gelsenize şunu. Ona gitmeyeceğim ya Frey.
kana doymuyor. Tamam. Kuleniz saldırı altında.
Abi böyle oluyor işte. Şimdi normalde tilt olup kapatmam lazım bu maçı. Çünkü ben hani hani böyle bir takım ben ne yapayım abi, baksana ya.
Bir kule yıktı.
Khufra oyun başına dedim ki
Düşman kendini aştı.
neden Estes banlıyorsun diye söyledim. Adam hala gitti banladı Estes'i ya.
Düşman kana doymuyor.
Garip garip tipler abi. Sonra diyor neden Estes güçsüz çarmı?
Lord'a saldır.
Tamam Estes güçlüdür ama Aldous'a karşı bir şey yapamıyor diyorum. Anlamıyor ki adam. Anlamıyor yani. Kanka gireceksin mi gireceğim mi artık ya?
Düşman lordu
Ya girsene girsene, neyi bekliyorsun dayıoğlu, gir gir. Lan gir gir oğlum gir, keseriz lan.
buraya kadar.
Lan gel lan gel oğlum gel, saçmalamayın gelin lan.
Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı.
Abi Kagura banlattıracaktım. Yemin ediyorum Kagura banlattıracaktım ya. <laughs> Abi. Oğlum Estes'i niye banlıyorsunuz Estes'i ya? Estes bir şey değil ki, hiç stun'ı yok, hiçbir şey yok ya. Şu an Belerick yemin ediyorum ondan daha fazla iş yapar ya. Oğlum jungle'da çöp, hepiniz de çöpsünüz oğlum. Hani kötü konuşmayayım diyorum ama öyle yani. Hani bir Aldous daha ne yapsın yani, daha ne yapsın? Aldous bu takım bir şey yapamaz ki. Link şey ormanı düşüyor. Khufra'sı çöp. A D C yukarıdan düşüyor. Hepsi düşüyor yani. Bu takım Aldous ne yapsın? Eski Aldous tamam mı? Bu Aldous bir şey yapamaz ya. Onun için orman gidin kardeşlerim. Orman gidin orman.
Saldırı altında. Kuleniz saldırı altında.
Mesela şu. Hani bunu kessek ne olacak ki? Hani Lan vursana duvara, vursana hemen. Direkt vursaydı kesmiştik bu arada ya.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Hadi gel.
Düşman kana doymuyor.
<laughs> Abi takıma bak, çıldırırsınız ya. Yemin ediyorum çıldırırsınız. Böyle bir şey yok abi, yok yok. Hani Aldous ne yapsın ki bu takıma kanka?
Düşman katledildi.
Ha? Söyleyin bana. Bekçi dayı sen söyle ya. <laughs> Bu Aldous bu takıma ne yapsın yani? üç yedi dört altı bir beş abi. Ya karşımdaki oyuncu güzel oynamış olsa dört dört altı oynuyor ya, gözünü seveyim. Karşımdaki oyuncu gitse de düşse tamam. Gözünü seveyim yapmayın ya. Şu takım etki ederim ama biraz uzun sürecek. Vaktim de yok zaten, yarım saat maç olacak. Gelin bence Lord girelim kankalara bakın. Direkt Lord girmemiz lazım. Bir anda var ya, hissettirmeden Lord girsek. Lan gel gel.
Toplan.
Gel lan buraya, gel gel. Yukarıdalar hepsi lan, yukarıdalar lan, gel lan. Gel lan gel gel, hepsi yukarıda, hepsi yukarıda, hepsi aldık aldık aldık.
Lord'a saldır. Geliyorum.
Lan gel gel oğlum, gel lan.
Takımın lordu katledildi. Düşman katledildi.
Ha işte bu ya.
Düşman kendini aştı. Düşman ikide iki attı. Düşman seri katile bağladı.
Kaç oradan, güzel Lord almamız güzel oldu. Yanlışlıkla güzel bir şey yaptı çocuklar. <laughs> Aferin Link. Link bir boka yaradı ya sonunda. Şimdi şuradan bir kilit bir şey düşürmemiz lazım da kilitin şeyi çok yüksek. Vermeyin oğlum, vermeyin lan.
Üst kuleniz saldırı altında.
Oğlum
Bir düşmanı katlettin.
aç burayı, aç aç aç. Vur kafayı, vur kafayı, vur.
Düşman aman vermiyor. Takımın bir kule yıktı.
Güzel.
Buraya kadar.
Oğlum güzel doç attı lan çocuk. An
Bir kuleyi yıktın.
<laughs> Belerik bırak lan peşimi şerefsiz. Karaktersiz bırak peşimi. Şurayı halledelim mi bir dakika. Bu kuleler çok önemli. Bunları açmamız lazım ki iş yapabilelim.
Bir kuleyi yıktın.
Rahat dolaşalım haritada.
Seri katil.
La oğlum Clint'i görmedim ya, neyse. Şeyini bastı. Görünmezliğini bastı. Önemli değil. Gel buraya gel, al şunu. Bunu alın. O Lord çok işimize yaradı ya. <laughs> Çocuk yanlışlıkla güzel bir şey yaptı abi. Lord'u çaldırmadı lan, şaşırdım lan. Şuna baksana abi. Ya şu Khufra güzel oynasa gene iş yaparız da işte. Sadece büyücü biraz da biliyor. Takımda herkes kötü ya. Sadece o değil ki, hepsi kötü. Bu maç hard maç değil, tamam mı? Hard maç dediğin zaman rakibin sağlam oyuncular olması lazım. Rakibin hani hissettirmesi lazım şey olduğunu. Ama bu maç hard maç değil. Benim takımımın kötü olması. Yoksa ki hard falan değil yani bu maç. Saldırın da keselim lan. Saldır lan.
Bir düşmanı katlettin.
Nerede o? Şu çalda birisi var.
Düşman katledildi.
İşte bu ya oğlum, hard falan değil bu maç ya.
Lord'a saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Birini aldım ama benim çıkmam lazım.
Kana susamış.
Skill bekletiyorum.
Düşman ikide iki attı. Buraya kadar. Seri katil. Toplan.
Lancelot ayakta oğlum, ben gidemem oraya.
Toplan.
Çalar, Lancelot var.
Bir kuleyi yıktın. Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil.
Ölmeyin lan. Oğlum o şey ölseydi güzel olacaktı ya, neyse.
Baksana redine dönmüş ya. Var ya fırsattan istifade yemin ediyorum alırdık o Lord'u ya. Adam base'e gidiyor diyor. Lancelot hocanla gelemeyecekti oraya. Gider, gidip gelene kadar biz şu Lord'u eritirdik ama işte çocuk redine döndü. Şurayı itsem mi lan? Burayı iteyim bir tur. Buraya dönsünler, Lord'a sokayım direkt.
Lord'a saldır. Düşman katledildi.
Güzel, Lancelot burada.
Buraya kadar.
Şunu ya, şu öküz gibi vuruyor.
Düşman katledildi.
Bunu kesemiyorlar. Buna gideyim ben.
Kana susamış.
Güzel kazandık ya.
İkide iki. Ezip geçti.
Tamam bitti ya, bırak gel.
Rakip katledildi.
<laughs> Helal lan takım. Güzel oynadık. Oyun başı fitledik ama oyun sonu güzel kazanmış olduk. Takımın hiçbirinin eline sağlık değil kardeşim. Hepsi çöp. Sadece Link Lord çaldığı için teşekkür ediyorum. Harici Link bile çöptü kardeşim. Abi tilt olmamanız elde değil yani. Kim olursa olsun, hani ki hangi aldous olursa olsun şu maç var ya, hani tilt olmazsa ben başka bir şey bilmiyorum yani. Şuna bak, dört on iki dokuz. Sadece büyücüydü. Hepsi kötüydü kardeşim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkürler. İyi geceler mi diyeyim artık, ne diyeyim. <laughs> altı gibi geliyor. İyi akşamlar kardeşim hepinize. Görüşmek üzere.